Büyük buluşmaya 2 gün kaldı. 29 Ekim'de Cumhuriyet buluşmasında küçük, büyük, genç, yaşlı herkes seferberlik için buluşacak. Bir destek de sanatçı Sümer Ezgü ve Deniz Gezmiş'in ağabeyi Bora Gezmiş'ten geldi.
29 Ekim'de bütün gözler başkent Ulus'ta olacak. Yüz binlerce yurttaş 19 Mayıs'ta bağımsızlık için yürümüştü. Şimdi sıra 29 Ekim'de. 40'a yakın demokratik kitle örgütünün katılımıyla gerçekleşecek seferberlik yürüyüşüne destekler devam ediyor.
Sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm, nerede?
68 Gençlik Hareketi önderlerinden Deniz Gezmiş'in abisi Bora Gezmiş, o gün gücümüzü göstermeliyiz dedi.
Cumhuriyet'in kazanımlarını bilen bizler için Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak çok daha önem arz ediyor. Cumhuriyet Bayramı'nı her günkünden daha fazla coşku ve heyecanla kutlamamız gerektiğine inanıyorum. Gücümüzü göstermemiz lazım. Halkın Cumhuriyetini nasıl benimsediğini göstermemiz lazım. Bütün ümidimiz gençler. Bizden sonra gençler alıp bunu götürecektir. Cumhuriyeti seven aydın bir gençlik yetişiyor. Gittikçe de artacaklarına inanıyorum.
Bir mesaj da sanatçı Sümer Ezgü'den geldi. Ezgü, Cumhuriyet Bayramı'na sahip çıkmalıyız dedi.
Bizim özgürlüğümüzün, birliğimizin bu ülkede bağımsız ve özgür yaşamamızın simgesi olan Cumhuriyet'in değerini çok iyi biliyorum. Bu açıdan da Cumhuriyet Bayramı'nı, halkımızın Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ve sahip çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Özgürlük kaybedildiği zaman daha iyi anlaşılır. Bu ülkede üreten ve bu ülkenin üretimini paylaşan herkesin bayramını, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.